Of. Ben de hırsızım da inşallah buraya güvenlik kamerası koymamışlardır. Topla topla şunları. iPhone varmış burada. iPhone'u yerde bırakmışlar. Topla topla çorap ne varsa topla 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 topla. Elmas mı o? Ben elmas mı gördüm? Dur bir dakika, şunu da alayım. Hatta şunu da alayım. Elması da alayım sonra. Oo, elmas var. Bu gerçek mi lan? Bu elmas gerçek mi? Oha. Kim bilir kaç liradır lan bu? Delmişler. Allah Allah. Bu lampada da elmas var. Vay be. Bayağı zenginler. Elmas. Bu gerçek elmas değil mi? Harbi gerçek elmas. Vay be. Elmas. Gizli kamera yok ya. Ona yaşadık. Kolonya var. Şu elması da çantama atayım.
Ben nasıl bir şey gideceğim?
Hiç olmazsa elması cebime atayım bari. Daha iyi güvenli. Kolonyayı da sıkalım. Ayna. Kolonyamızı da sıktık. Kapat da çaktırmasınlar. Şu odaya girelim, inşallah birileri yoktur. Biraz sessiz olun. Evet.
Abi hırsız korkuyorum.
Yapmayın lan. Yapmayın bana. Bir şey yapmayın bana. Sıkmayın bana.
Elmasım! 2 milyara aldım, elmasımı ver.
Bak bak istersen yok bak bunun içinde. Bak istediğin. Eyvah, ben yanlışlıkla çaldığım şeyleri mi boşalttım? Elmas!
Elmasım! Elmasım! Nerede elmasım?
Elmasım cebimde. Cebimde, lütfen beni salın.
Ver!
Lütfen beni salın.
Alayım elmasımı.
Lütfen beni salın.
Bunu 2 milyara aldım.
Salacağım. Bırakın beni.
Salacağım seni. Salacağım. Polis bey şunu ay, lütfen hapishaneye götürün ya.
Lütfen. Yüzümü göstermem.
Salalım, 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 salalım.
Yüzümü göstermem size. Yüzümü göstermem. Yüzümü göstermem size.
Salalım seni ama bir daha buraya gelmeyeceksin.
Tamam. Tamam gelmeyeceğim.
Ya bunu 2 milyara aldım bu elması.
Tamam. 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 Tamam gelmeyeceğim. Tamam.
Bir daha gelme, tamam mı?
Tamam. Tamam. Sıkma bana. Sıkma. Sıkma.
Senin evin neresi?
Sıkma. Bir daha gelmeyeceğim. Sıkma. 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 Sıkma.
Hayır, hayır bir şey yap.
Sıkma. Dur. Sıkma.
Senin evin neresi?
Adana merkez.
Çabuk Çok çabuk git.
Adana merkez patlıyor herkes. Sıkma bana. Sıkma. Sıkma bana, sıkma bana. Adana merkez patlıyor herkes.
Arabam var mı? Arabam var mı yoksa sıkarım.
Arabayı çaldım ama bir şey olur mu?
Ya o da babamın Lamborghini'sini niye çaldın ya?
Pasaportum yok. Ruhsatım da yok. Ben.
Hayır. Benim arabayı almıyor diyor. Ha.
Beni vurmayın.
Sıkarım. Ya benim niye benim babamın Lamborghini aldın mı babamın?
Beni vurmayın. Tamam. Beni vurmayın, hapise dağıtmayın lütfen.
Bizim evdeki arabayı aldın mı?
Beni vurmayın, hapise dağıtmayın lütfen.
Araba ne söyleyeyim, Lamborghini niye arabayı aldın?
Evet ben onu aldım. Pardon.
Ya. Mahkeme bunu hapishaneye götürür polis bey.
Hayır, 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 hayır.
Hapishaneye götür bunu.
Hayır. Her şeyi verdim.
Çabuk önümüzden, çabuk önümden kaybolun.
Tamam.
Yoksa sana sıkarım kaybolmazsan.
Tamam. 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 Her şeyi verdim.
Çabuk kaybol.
Al. Poşetim de senin olsun. Ne yapacaksın?
Ya ben bunu...
Aa, kapı kilidi çalmıştım bir tane de. O da senin olsun.
Oo.
Al telefonda. Bu da senin olsun. Benim telefonum. Ama olsun. Onu da çalmıştım.
Özel kapı açın. İstersen bunlar imkansız.
Gerçi ben evimi de çalmıştım sanırım ama.
Sen bu anahtarın nasıl çalıştığını bilmiyorsun.
Dur. Bir saat burada kalabilirsin ama sonra yeni evin, sonra evine gideceğim.
Şöyle kapıyı açalım.
Tamam mı? Bir saat burada kalabilirsin.
Tamam. Tamam tamam. Ama yüzümü göstermeyeceğim. Ama yüzümü göstermeyeceğim.
Ya göster, merak ediyorum.
Hayır. Böyle göster.
Polis bey yoksa sık. Göstermezse.
Hayır. Hayır hayır.
Göstermezsen sıkarım.
Hayır hayır hayır.
Göstermezsen sık.
Hayır hayır hayır. Hayır, gizli kamera var. Gizli kamera kapanmadığı anda sıkmam. Gizli kamera var. O kapanmadığı anda sıkmam.
Merhaba arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bugün hırsız polis oynadık ve hırsız hapise girmedi.
Evet.
Bir sonraki partlarda hırsız girebilir.
Çıkar bakayım.
Ben kameraman, sayın kameraman.
Ama
Bugün hırsız rolünü oynadım. Yaptığım maske de gayet güzeldi.
evet, bu da benim, ben bunu oynarken düşürdüm bu diye sırf elmas
Hadi. Çıkar. Çıkarıyorsan sıkın.
Bu aslında o odanın lambası arkadaşlar.
olsun diye.
Hadi bay bay.
İstersen bu.